Ata ne yapıyorsun? Ata, Dido'nun niye üstüne çıktın? Hey, yuvarlandınız.
Ay hiç güleceğim yoktu. Manyak.
Ne yapıyorsun? Tık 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 mı yapıyorsun? Binemedin mi üstüne? Binemedin mi üstüne? Ay ay. Sev onu sev.
Yat oğlum hadi.
Ay sev onu. Sev onu sev.
Ata
Ay vurma, vurma anneciğim. Vurma, uf olur.
Oğlum hadi.
Evet vurma, uf olur. Tamam mı? Vurma, uf olur anneciğim. Bak canı acıyor. Yapma, yapma. Yapma Ata.